Ya diyor ki Serkan, burada yok dedim, bizim evde buluşuyorduk en son. Ya diyor ki Serkan, burada yok dedim, bizim evde buluşuyorduk en son.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'ndan Bodrum'dan özel bir törenden arkadaşlar güzel bir görüntü geldi. Gece görüntüsü arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Katıldığı bir törenden güzel bir pozlar verdi. Kameraların önünde zaten magazin haberlerinde en gündemde olan bir konu arkadaşlar. İşte sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Afra Saraçoğlu hayranlarını kanalımıza bekliyoruz. Güzel paylaşımlarımız gelecek. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım.